Çok sağ ol, çok teşekkür ederim tekrardan. Ve bununla da beraber şimdi size bugünkü aldığım şeyleri göstermek istiyorum. Hazır mısınız? Vücudunuz buna hazır mı? Hatırlıyor musunuz? Dün size bir gömlek göstermiştim hani. Onlardan bir tanesi geldi. Layarks. İşte aynen bakacağız. Bugün sizin tepkinize ve YouTube'un tepkisine göre bakılacak yine. Ersin bu arada abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Şimdi ben bir tane hangisi? Siyah olan değil. Çünkü siyah olan bana olmadı. Siyah olan küçük geldi. Annem çöktü ona ve çok da yakıştı. O yüzden okey. Sarı olan bir tane vardı. O onu hediye getirdi Burcu. Onu giydim, oldu. Çok güzel, 10 numara 5 yıldız. Ama bunu gören ben, çünkü kalitesi gerçekten çok hoşuma gitti. Fiyatı da keza çok hoşuma gitti. Bunu gören ben bugün Viaport'a gittim. Ve bugün Viaport'tan 3 ya da 4 tane daha aldım. 99 liradan. Ve çok güzel bence. Şimdi göstereceğim size. Hazırsanız. Yani 100 liraya göre kalitesi bu arada çok iyi bence. Tam tam FP yani. Dur. Şimdi bir tanesi burada. Bir tanesi bu. Bu hediye gelen zaten. Aa, bunu gördünüz. Şimdi üzerime giymeyeceğim. Ama çok güzel, onu söyleyebilirim yani. Yakışıyor. Şimdi diğerlerini getirmem lazım. Bir saniye. Öncelikle merhaba. <laughs> Çok heyecanlıyım çünkü çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bir tanesini belki deneyip gösteririm size. Şimdi bak. Bir tanesi bu. Yine sarı renklerinde ama bayağı hoşuma gitti. Şimdi önleri bunların kapalı değil gerçi ama az çok görüyorsunuz işte. Bir tanesi böyle bir şey. Bu da yine kısa kollu aynı kumaş. Ondan sonra zığma. Bir tanesi böyle bizi. Hay fiyatı çok iyi değil mi ya, 99 lira. Tam böyle bir de yazlık yani, ifil ifil yani. Giydiğin zaman çok çok tatlı oluyor. Gösteririm şimdi size birazdan bir tanesini. Sonra bir tanesi böyle böyle. Tam böyle kot şortun üzerine bence. Mavili mavili. O bir öncekinin mavilisi gibi bu da. Bir tanesi de böyle. Böyle. Nasıl? Beğendiniz mi? Abi ama bak bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten yani şu kumaş çok iyi. Adamla konuştuk bu arada bir de. Ulan eski ben olsam var ya, şunları görsem kahkaha atardım, kahkaha. Ben arkadaşlar eskiden hani Instagram'ın böyle derinliklerine inerseniz görürsünüz. Benim hayatımda renkli hiçbir şeye yer yoktu yani. Ben sadece siyah, gri, beyaz yani düz renkler giyerdim. Renkli hiçbir şey giymezdim. Ne ayakkabı, ne tişört, ne gömlek yani. Sonra tarzım çok değişti ya. Şimdi renkli şeyleri çok seviyorum. Eskiden galiba çekiniyordum, utanıyordum falan renkli giymekten de. Şimdi bayağı hoşuma gidiyor.
Tam tam cold top yayını için değil mi? Ben bunları dışarıda da giyerim ama. Şimdi bir tanesini deniyorum. Hazır mısınız? Mavi olanı deneyeceğim, olur mu? Mavi olanı deneyip geliyorum.
A, let my satellite. B, let my greatest pick. C, wash my hands and pray. One, find the strategy, and two, execute the play. Three, make my dream come true. Sitting on my station, indeed doing my mission. You need authorization. Friendly fire, baby. The sun shines in my country. The roots of military. War is going up there. Choose your camp while you can, or you will fight for them. In our blood is the key. From a nation to you, from a man to a beast, they will use your power. A, let my satellite. B, let my greatest pick.
Bence unisex gibi. Bence yani. Arkadaşlar. Yani annem de mesela giydi bu renkli olanı. Siyah olan üzerinde işte böyle renkli renkli olan var ya. Bence yakışıyor. Ama tabii yani yine siz bilirsiniz. Şeyde Viaport'a gittin, tamam mı? Hani kaç kişi Kurtköy'e Viaport'a gelir orasını bilemem ama velev ki geldiniz. Viaport'a giderseniz o bir tane Viaport'un ortasında bir yer var böyle kubbe gibi. Oraya girince yürüyen merdivenlerden yukarı çıkıyorsunuz. Hemen sağda yani, öyle söyleyeyim. Hemen sağdaki yer. Allah'ını seversen çıkar parçala şu gömleği, sanayiye Mercedes'le gelen muhtarın oğlu gibi olmuşsun. Evet, tam olarak öyle olmak istedim. Bondo Harmony zaten. Ya ben artık efendiliği bıraktım. Bondok. Sıradaki hedefim ne biliyor musun? Mercedes olamayacağına göre, Mercedes kısmını yapamayacağımıza göre sıradaki hedef şey. Neydi ya, bir dakika, o sanayi de yapamayız. Neyi yapabiliriz orada? Aman hiçbirini yapamıyoruz ama altın bir kolye çözersek tam bir yani Almanya'dan geldim kombini olacak. Ben size söyleyeyim yani. Almanya'dan geldim kombini için bir tek altın kolyem eksik ha.